Dönünce mi bakalım Uğur'cum?
Komutanım aşağıdalar. Sayın Valim, dönünce burada bir ufak bir şey yapacağız.
Tamam.
İlgilenirseniz.
Allah korusun. Allah vatana, millete, ailelerinize bağışlasın sizlere. Allah galip getirsin. Allah kılıcını keskin etsin. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Siz de sağ olun. Allah'a emanet olun. Siz kaçıncı sınıftı?
5.
Beşinci sınıf. Yani orta bir oluyor, değil mi?
Evet.
Orta bir oluyor yani. Evet, dersiniz neydi çocuklar?
Türkçe.
Türkçe. Tamam yavrum. Tamam, başarılar diliyorum yavrum. Çalışın, olur mu? Çalışın, isteyin. Sen ne olmak istiyorsun Galatasaray? İsmin ne? İsmin Harun. Ne olmak istiyorsun? Bir düşünce var mı? Öğretmen mi olacaksın? Tamam Harun.
Yok. Sayı olarak bu sınıfta diğerlerinden farklı.
<laughs> Tamam yavrum. Evet kızlar, o zaman ne yapacaksınız? Siz hepsiniz okuyacaksınız, değil mi? Meslek sahibi olacaksınız. Aferin size yavrum. Aferin size, sonuna kadar devam. Erkekler siz de bırakmayacaksınız ha. Bak bu devam sonuna kadar. Evet yavrum, başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Dersiniz neydi? İngilizce mi? Çok iyi. Siz yeter ki inanın, yeter ki isteyin ve çalışın çocuklar. Her şeyi yapabilirsiniz. Bunu hiç unutmayın. Çözdün mü Mevlüt?
Hayır, çözemedim.
<laughs> Seni iyi, gel beraber çözelim o zaman Mevlüt. Hadi gel. Hocam bir anlat bize, bir beraber çözelim.
Ondalık gösterimler zaten Sayın Valim.
Evet.
Normalde hocamızı bıraktık.
Ondalık gösterimler halinde, arkadaşlar anlatıyoruz.
Evet.
Onu ondalık gösterimler halinde göster bakalım. Evet.
Bu kadar kolay ya Mevlüt ya. Ya. Sonuna kadar okuyacağız, tamam mı?
Ama geleni kadar robun dest falan.
İlgisi yok bu işlerin ya.